Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz Ayça Ayşin Turan ve Alp Navruz çiftinin özel ve muhteşem bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Başarılı, sevilen, sevdiğimiz oyuncularımızın aşk ve sevgi dolu görüntülerinden hazırladığım en güzel videoları, en güzel paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.